Hatice Hanım benim yaklaşık olarak 12 yıldan beri hastam. Bugün kendisine bir tane daha yeni bir horlama protezi yaptık. Hemen kendisine soralım. Horlama protezinden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra neler değişti?
Çok yorgun uyanıyorum, uykusuz kalıyorum, gün içinde sürekli uyukluyorum, baş ağrısı, nefes almakta zorlanıyorum. Özellikle merdiven çıkarken çok çok nefesimin yetmediğini hissediyorum. Onun dışında bir takım atıyorum yani tansiyon, şeker ve kolesterol hastalığına sahip oldum. Yeterince oksijenlenemediğim için.
Peki protezden sonra neler değişti?
Protezden sonra sabahları daha dinlenmiş uyanıyorum. Daha mutlu, kendimi gün içinde daha enerjik hissediyorum. 10 küsür yıldır kullanıyorum ve sanırım ömrümün sonuna kadar kullanacağım.
Evet.
Dileğim sizinle irtibatı hiç kesmemek.
İnşallah. <laughs> Sağ olun. Okey. O zaman artık bir sonraki kaç yıl sonra bilmiyorum. Artık görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum.
Bay bay. Sağ olun. Bay bay.